Milli Yol YouTube yayınından merhabalar. Efendim bugün e, siyasette e, kadını, e, kadın faktörünü, kadınlar siyasette ne kadar var, ne kadar etkili bunu konuşacağız. E, Kimle konuşacağız peki? E, Milli Yol Partisi Kadın Kolları Genel Başkanı Sayın Neşe Ecel bizimle birlikte. Neşe Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Siz uzun yıllardır siyasettesiniz ama yine de takipçilerimiz için birkaç cümleyle kendinizi tanıtarak başlayalım.
Evet, tabii. Ee, ben Neşe Ecel, e, yetmiş üç İstanbul doğumluyum. Ee, İlk orta lise tahsilimi İzmir'de yaptım. E, doksan bir doksan iki e, Refah Partisi Gençlik Kolları'yla siyasete başladım. E, aynı dönemde de birçok e, kadın e, sivil toplum örgütlerinde, kadın derneklerinde e, kurucu üye ve e, genel sekreterlik gibi görevler aldım. Aynı dönemlerde de yine İzmir Mazlumder'in kadın kollarında görev aldım. E, yirmi yıllık bir e, yurt dışı serüveninden sonra e, ayrıca yurt dışında bulunduğum dönemde Mısır El Ezher Üniversitesi İslam Hukuku bölümünde okudum. altı yıl önce yurt dışından geriye dönüş yaptım ve siyasete tekrar başladım. Birkaç partide genel merkezde genel başkan yardımcılığı ve başkan vekili olarak görevlerde bulundum. Bununla birlikte yine şu an hala hazırda TUMSED, uyuşturucu, yani Toplumsal Uyuşturucuyla Mücadele Derneği'nde hem kurucu üye hem genel sekreterlik, onun dışında da birkaç tane de farklı derneklerde yine üst düzeyde görevlerde bulunmaktayım.
Evet, çok aktif bir hayatınız var. Hem siyaset cihetiyle hem e, sosyal meseleler cihetiyle.
Biraz, evet, biraz.
Çok güzel. İnsanlığın ilk dönemlerinden itibaren kadınların evimizi, ocağımızı, çevremizi, hatta hayatlarımızı derleyip toparlayan, çeki düzen veren bir yönü var. O nedenle ben kişisel olarak siyasette kadınların çok fazla rol almasını önemsiyorum.
Evet.
Biraz kadın ve siyaset konusunu konuşalım. Yani Türkiye'de kadınlar siyasette hak ettiği ölçüde etkin ve aktif olabiliyorlar mı?
Hı hı.
İşin bir yanında tabii şu da var. Siyasette evet, parlamentoda bir ağırlığı yok belki şu anda kadın sayısının ama siyasete giren kadınlarda da belli bir şeyden sonra bir hanım gibi davranmaktan çok erkek siyasetçileri örnek alanları da görüyoruz. İşin bir yanında bu da var.
Maalesef, <laughs> maalesef.
Ama yine de e, hani siyasete de kadın elinin değmesi önemli. Türkiye'de siyasette kadınlar ne kadar etkili? Sizin bu konuda tespitleriniz, görüşleriniz neler?
Şimdi şöyle, eee, Türkiye'de kadınlar siyasete çok etkili dersek yalan söylemiş oluruz. Gerçekten eee, siyasi yaşantıda kadın sayısı oldukça az.
E, çok farklı sebeplere dayalı tabii. Misal veriyorum.
Evet.
Sadece seçilme olarak değil, seçme olarak da kadınlar kendi hür iradeleriyle seçmiyorlar e, adayları. Ee, örnek veriyorum, bir ev hanımı e, oy vermek istediğinde eşi ya da babası ya da ailesinin büyüklerinin hangi partiye, hangi siyasi eğilime oy veriyorlarsa kadın da oraya oy vermek zorunda. Yani süre gelmiş e, gelenek neyse ona göre hareket ediyorlar.
Evet, aslında seçme seçilme yaşının Türkiye'de kadınlara verilişi, seçme seçilme hakkının verilişi bugün Avrupa ve Batılı pek çok ülkeden dahi önce ama çok farklı bir sosyal meseleye siz değiniyorsunuz burada.
Maalesef. Evet. Evet. E, ve aynı şekilde e, kadınların seçilme hakkı olarak da, yani verilmesine rağmen dediğiniz gibi maalesef e, meclise giren kadın sayımız oldukça az. C H P'den aday gösterilen Ermeni asıllı bir e, milletvekili olan bir bayan var. Sağ cenahtan seçilen başörtülü bir e, milletvekilimiz Merve Kavakçı aynı şekilde ve onun maruz gördüğü, mecliste maruz gördüğü e, bir e, tepki var.
Evet, daha daha geçmişte, daha geçmişte o. Evet, Ecevit, rahmetli Ecevit zamanında.
Evet, rahmetli Ecevit'in onun ona karşı e, işte e, onu devlete karşı bir tehdit olarak görerek eleştirmesi ve meclisten onu kovalaması olayı var.
Evet, burası devlete meydan okunacak yer değil demişti.
Yani bu tür olumsuz, evet, evet, bu kadar olumsuz olaylar e, tabii hepsi e, kadının e, siyasetten uzaklaşmasına sebep oldu.
Ne, ne kadar çirkin bir şey.
Çünkü e, gerçekten çok zor ve mücadeleci bir e, siyasi e, duruş sergilemeleri gerekiyor ve e, erkek egemen olan bir toplumdayız. Erkek egemen olan bir siyasi yapımız var. Öyle olunca da o, yani kadınlar artık o, o kulvarda mücadele etmek istemiyorlar. İşin doğrusu böyleydi. Peki son dönemde nasıl? Son dönemde biraz daha özellikle de sivil toplum örgütlerinde kadınların aktif olarak görev almalarından dolayı aynı şekilde siyasete olan eğilimleri de arttı. Bu da bizim için olumlu. Çünkü daha önce kadın kollarımızda çalışabilecek, faaliyet gösterebilecek, siyasete katıla, katılmasını istediğimiz kadınlarımızı bulamazken şimdi biraz daha bu konuda çalışmalar yapabiliyoruz, öyle söyleyeyim.
Evet, e, çok önemli şeylere değindiniz. Aslında bir kere e, hani siyasetin e, kadına e, kendi doğal olarak sahip olduğu hürriyetleriyle, bir kadın fıtratıyla e, katılmasından çok erkeklere benzeyerek katılmasını zorlayan bir yapısı da var galiba.
Maalesef, maalesef.
Ama e, sivil toplum kuruluşlarında görev almalarının altını çizdiniz. Siyaset tabii sadece siyasi partilerde yapılmıyor.
Evet, evet.
Yani derneklerde veya başka organizasyonlarda da kısmen siyaset yapılabilir.
Şimdi şimdi ister istemez e, demokrasinin işleyişinde bazı sıkıntılarımız var. E, ve e, yine kadının aktif olarak e, hak ettiği yerde siyaset yapma konusunda da sıkıntılar var. E, bunları aşabilmek için kadınlarımız sivil toplum örgütlerinden başladılar. Öyle söyleyeyim. Ben e, işte yardım kuruluşları, kadın hareketleri, ondan sonra işte kadına şiddete hayır e, sloganıyla çıkan kadın dernekleriyle e, kadınlarımız aktif olarak sesini duyurmaya başladı. Ve daha sonrasında da ha, yani kadının mücadelesini sivil toplum örgütleriyle duyurduktan sonra aynı şekilde de meclise de taşıyabilmek için kadınlarımız harekete geçtiler. Ben böyle düşünüyorum son dönemde.
Evet, evet. E, tabii e, siyasette e, özellikle son yıllarda hakim olan e, hırçın ve e, işte rakibini, e, diğer görüşleri ötekileştiren e, anlayışlara karşı da e, hanımların daha fazla siyasette görev alması herhalde bu havayı da biraz daha dağıtacaktır.
Evet.
Tabii e, ta, tabii kadının e, erkeğe benzemeden siyaset yapması da önemli.
İnşallah. <laughs> Şimdi şöyle, e, biz e, Avrupa ülkelerinde de görüyoruz, Türkiye'de de görüyoruz.
<laughs>
E, meclise girdikten sonra kadınlar da nedense erkeklerin baktığı gözden bakmak zorunda bırakılıyor.
Herkes demir leydi olmak zorunda değil diyorsunuz yani.
Ben öyle, evet, yani öyle öyle bırakılıyor ama öyle olmak zorunda değil. Yani biz e, Avrupa meclislerinde şunu da görüyoruz. Yani e, emzikli bebeğiyle gelip orada kadın olduğunu gösteren e, milletvekilleri de var. Bunun da örneklerini gördük yani.
Evet. O anaçlığı göstermesi gerek.
Ve e, evet, yani onun için e, kadın öncelikle her yerde e, kadın olduğunu önce kanıtlamalı. Yani erkek gibi hareket etmemeli ve özellikle de kadınlarla ilgili sorunların çözümü yine kadınlarda, erkeklerde değil. Erkekler kendi bakış açılarına göre bakıyorlar kadınlarla ilgili sorunlara. Yani anlayamıyorlar. Ama bir kadın kendi yaşadığı sorunu daha iyi irdeleyebilir ve çözüm yollarını daha iyi araştırır ve e, onunla ilgili projeler sunabilir diye düşünüyorum.
Evet, çok doğru.
O yüzden de özellikle kadınlarla ve kadınlarla ilgili olan bağlantılı konularda mecliste kadın sayısının çok fazla olması lazım ve tamamen bu konulara odaklanmaları ve tarafsız gözle odaklanmaları lazım.
Evet, çok doğru.
Öyle düşünüyorum.
Evet. E, biraz da sizin e, hem partinizde hem de Kadın Kolları Başkanı olarak e, şahsi bu konudaki çalışmalarınızı, bakış açınızı konuşalım.
Evet.
E, Milli Yol Partisi Kadın Kolları e, hanımları daha fazla siyasette etkin ve aktif kılmak için, e, siyaset süreçlerine daha fazla katmak için ne tür çalışmalar yürütüyor, neler planlıyorsunuz?
Hı hı. Şimdi e, ben e, iki, iki ay kadar oldu e, Milli Yol Partisi'nde e, göreve geleli.
Evet, hayırlı olsun.
E, teşekkür ediyorum. E, öncelikle e, önce te- teşkilatımızı ele aldık. E, yetmiş küsur ilde e, il teşkilatlarımız ve ilçe teşkilatlarımız var. İşte hangi illerde kadın kollarımız var ya da hangi illerde kadın kollarımız daha zayıf çalışıyor, bunların tespitini yaptık öncelikle. Daha sonra da inşallah nasip olursa Eylül-Ekim ayı gibi e, genel e, kurultayımız olacak. O kurultaya kadar da seksen bir ilde e, hem il hem de ilçe teşkilatlarında kadın kollarımızın aktif olarak çalışabilmesi için çalışmalara başladık. E, ve e, ilk çalışmamız İzmir'den başladık. İzmir İl Kadın Kollarımızı e, atamasını yaptık. E, iki gün önce mazbatasını verdik. Yine e, bunun dışında da hali hazırda aktif olan, çalışan e, bütün e, il teşkilatlarımızı bayramdan sonra e, tek tek ziyaret ederek, bütün Türkiye'yi gezerek e, oralarda yapmış oldukları çalışmaları denetlemek, e, onların eğitimlerini sağlayabilmek ve e, daha aktif bir şekilde siyasette rol almalarını e, ön ayak olmak için e, çeşitli etkinlikler, konferanslar ve seminerler düzenliyoruz. Bununla birlikte sadece siyasette değil, toplumda e, ve farklı alanlarda kendilerini gösterebilmek için de örnek veriyorum, biraz önce de bahsettim, benim uyuşturucuyla mücadeleyle ilgili dernek çalışmalarımız var.
Evet.
Bunlarla ilgili ortak programlar yaparak gençlerimizle aile içi iletişimi de sağlayarak işte gençlerimizin sorunlarına çözüm bulma noktasında ve yasaklı maddelerden korunma noktasında ortak çalışmalar yaparak, konferanslar yaparak yine kadınlarımızın da bu alanlarda da aktif olarak çalı-, görev almalarına yardımcı olacağız inşallah.
Evet, e, şimdi e, ülke olarak kadınıyla erkeğiyle e, pek çok problemlerimiz var.
Evet.
E, siz de bunlarla e, ilgilenmek için, çözüm e, oluşturmak için siyaset yapıyorsunuz.
Evet.
E, kadınların ama kendine has başka problemleri de var. Yani genel olarak toplumun sorunları var elbette ama kadınların spesifik, e, kadınlara özel problemleri de var.
Evet. Hı hı.
E, bunlardan en temeli biraz evvel siz e, Sayın Merve Kavakçı'nın parlamentoya girişi üzerinden yaşananları hatırlatarak söylediniz.
Hı. Evet.
Sadece siyasette değil, çalışma hayatından tutun, özel hayatına varıncaya kadar başörtüsü bir problem olarak uzun yıllar görüldü.
Evet, maalesef.
Bu çok temel bir meseleydi.
Hı hı.
Büyük ölçüde bu bir şekilde çözüldü.
Yani çözüldü gibi görünüyor ama tabii yine aynı şekilde e, hala başörtüsüyle ilgili sorunlar e,
Yani Tabii çeşitli kesimlerin bakış açıları değişmemiş olabilir.
Yani bakış açılarından dolayı da evet maalesef, evet maalesef.
Bu konuda hala sıkıntılar olduğunu ben de biliyorum. Siz de zaten kadın kolları olarak temel meseleler üzerine bir takım çalışmalar ve rapor hazırlıklarınız var.
Evet. Hı hı.
Onu da biliyorum. Onları da anlatırsınız.
Hı hı. Hı hı.
Size göre şu anda Türkiye'de kadınların temel meseleleri, temel problemleri, öne çıkan problemleri neler? Çünkü siz yani biraz önce anlattınız çalışmalarınız esnasında ev hanımlarına, çalışan hanımlara, annelere, dul yetimlere hepsine temas ediyorsunuz.
Hı hı. Hepsine yönelik, evet.
Hepsinin sıkıntılarıyla ilgileniyorsunuz, hemhal oluyorsunuz. Öne çıkan kadın dediğimizde Türkiye'de öne çıkan temel sorunlar sizce neler?
Ee, öncelikle şu son dönemde e, ben e, aile içi iletişimsizliğin e, çok had safhada olduğunu düşünüyorum. E, ve ahlaki çöküş. Kadınların en büyük sorunlarından birisi ahlaki çöküş. E, bunun yanında tabii yine başörtüsü e, çözülmüş gibi görünse de aslında hala süregelen bazı sıkıntılar var bu konuda. Her alanda başörtülü olarak e, görev yapamama ya da e, öncelikli olarak farklı insanları o görevlere alıp başörtülü insanları geri planda bırakma gibi e, durumlar da var. Onun dışında yine iş istihdamı konusunda işte kadınlarımızın çalışma hayatında daha çok yani kafalarındaki düşünceleri, zekası, yetenekleri ve becerileri öncelikli olması gerekirken daha çok hala bir meta ya da cinsel obje gibi görülmesi olayı da hala devam ediyor ülkemizde maalesef. Ee, yine onun dışında e, kadınların en büyük sorunlarından biri işte aile içi şiddetten kaynaklı e, kadın cinayetleri yine aynı şekilde hala devam ediyor ve artarak devam ediyor maalesef. Ee, biz e, kadını koruyalım derken kadını aileden uzaklaştırarak e, e, eşlerin birbiriyle olan e, ilişkilerinin daha çok e, bozulmasını ve dediğim gibi cinayete varacak dereceye kadar e,
Evet, yani
yani e, maalesef evet.
aile içinde ya da karı koca arasında birbirinden uzaklaşma oluyor diyorsunuz.
Yani bunun dışında şey de var. Yani bu konuyu tetikleyen e, sosyal medya kullanımı da, sosyal medya bağımlılığı. Şu an aile içi iletişim tamamen kopmuş durumda. E, kadınlar tamamen sosyal medyaya yönelmişler, erkekler tamamen sosyal medyaya yönelmişler ve e, Şu an hiçbir şekilde iletişim yok ailede. E, böyle ailelerde yetişen bir de çocukların durumunu e, ele aldığımızda çocukların da aileden, aile sevgisinden, e, anne baba ilgisinden uzak kalarak e, işte e, farklı yönelişlere e, gitmeleri, işte bugün istatistiksel bir veri geldi. E, dünyada ve özellikle de Türkiye'de yasaklı madde kullanımı on iki yaşın altına inmiş. Düşünün yani. on iki yaşında bir çocuğun e, ailesinden görmediği, yani göremediği ilgi ve alakadan e, dolayı e, aileden uzaklaşarak işte başka insanların, dışarıdaki insanların e, hoş yaklaşımıyla, e, ilgisiyle, alakasıyla birlikte madde ya da içinde bulunduğu boşluğu doldurmak amacıyla e, maddeye yönelmeleri gibi. E, yani kadınların sorunları o kadar çok fazla ki e, hangisine nasıl çözüm bulunacak? E, gerçekten e, biz de bir noktadan sonra e, her yere yetişemiyoruz. Ama şu var, e, çok güzel bir çalışmaya imza atmak üzereyiz. E, bunu e, partimiz e, bünyesinde bir e, komisyon hazırlıyoruz. Ama e, bizim partimize üye olmaları şart değil. E, bu konuyla ilgilenen bütün kadınlarımızı da e, davet ediyorum ben. Özellikle belli başlı kadınlarla ilgili olan sorunları e, komisyon hazırlayarak, bu komisyonda araş, bu konuları araştırarak ve çözüm önerileriyle birlikte e, projeler, örnek veriyorum, kadın cinayetleriyle ilgili araştırmalar yapılacak. Bu araştırmalar sonucunda işte şu anki hükümetin yapmış olduğu çalışmalar yeterli mi, yeterli değil mi? Peki ne tür çalışmalar yapılırsa kadın cinayetlerinin önüne geçilebilir? Bunlarla ilgili araştırmalar, bu konunun uzmanları, bu konuyla ilgilenen bütün kadınlarımızı özellikle biz bu komisyona davet ediyoruz. Gelsinler, bizimle ortak çalışmalar yapsınlar ve buradan e, bu konularla ilgili çözüm olabilecek projeler üretelim. Bunu da hep beraber yapalım. Bu biz, çünkü bu e, yani bir herhangi bir parti meselesi değil. Bu tamamen e, ülkemizin meselesi.
Evet.
O yüzden ben e, dediğim gibi e, şucu, bucu, sağcı, solcu, şu partili, bu partili, ev hanımı, e, üniversiteli, akademisyen hiçbir şekilde ayrım yapmadan gerçekten buna katkı sağlayabilecek bütün kadınlarımızı bu komisyona dahil etmek e, istiyorum ve onları davet ediyorum, öyle söyleyeyim size.
Evet, e, bu çağrınızı e, buradan e, takipçilerimize, topluma da duyurmuş oldunuz. E, belki başka kadın dernekleriyle de çözüm ortaklığı ya da kadın sorunlarıyla ilgilenen diğer sivil yapılarla da evet bu olabilir.
Evet, evet, tabii tabii. Evet. Bu sadece bir konuydu. Yani dediğim gibi birçok kadınların, kadınları ilgilendiren birçok sorunlarla ilgili E, işte maddeleyeceğiz. Bir e, o komisyonda konular belirlenecek ve bu konuyla ilgili de çözüm e, önerileriyle birlikte araştırmalar yapılacak.
Çok güzel.
Dediğim gibi yani toplumun her kesiminden bu konuyla ilgilenen her kadını aramızda görmek istiyoruz. Evet.
Evet, doğru tespitleri yapıp doğru çözümleri ortaya koyabilmek e, mesele diyorsunuz.
Aynen.
Tabii bu yaşa, bu kadınların yaşadığı problem işte sayıyorsunuz.
Evet.
Aile içi iletişimin bozulması, boşanmaların artması, cinayetlere varan e, tartışmaların e, büyümesi.
Evet.
E, burada e, kuşkusuz özellikle son yıllarda giderek ağırlaşan e, ekonomik buhranın, ailelerdeki ekonomik sıkıntının, o evet yani
Evet, o konuya hiç girmedik, doğru. <laughs> Yani şimdi şöyle, gerçekten e, son yıllarda e, büyük bir e- ekonomik krizdeyiz.
affedersiniz şimdi çocuğunu okula gönderirken beslenmesini koyamayan bir annenin e, aile içerisinde huzurlu olması, e, işte eşiyle çok fazla huzurlu ve mutlu bir hayat yaşaması beklenebilir mi?
Evet. Yani şimdi ekonomik e, ekonomik olarak e, sorunlar yaşadığımız bir gerçek. E, bu ekonomik sorunları önceden, yani önceki yıllarda ben çocukluğumda bilirim. E, bir babam çalışırdı. E, biz ailede üç kardeşiz. Annem bir beş kişinin bütün geçimini sağlayabiliyordu babam.
Her şeye yeterli.
Evet, annem çalışmıyordu. Biz okuyorduk ve hep hepsine yetiyordu. Ama şu an hem anne hem baba, hatta çocuklar bile hem okuyup hem çalıştıkları halde nedense e, ailenin geçimini sağlayabilecek durumda değiller. Bu da ister istemez e, ev içi ev içinde birçok sorunlar e, doğuruyor. İşte dediğiniz gibi anne çocuğuna beslenmesine bir şey koyacak, koyamadığı gibi alışveriş, çocuk hani kantinden bir şeyler alacak. E, yani yani bir simit şu an yirmi yirmi beş lira. Yanına bir ayran alsa yol parasıyla yüz elli iki yüz lira bir e, günlük ihtiyacı var. E, bunu aya vurduğumuzda gerçekten büyük rakamlar. E, asgari ücretle çalışan bir e, eşi olduğunu düşünün. İster istemez bu karı koca arasında bir problem doğuruyor. E, tartışma, iletişim kopukluğu e, ve akabinde de bir de şey var. Toplum olarak şu da var. Artık biraz doyumsuz bir toplum haline geldi. Yani bir şeyler yetmiyor ve hep daha fazlasını istiyoruz. Biraz da biz e, hep e, karşı tarafı suçluyoruz. Evet, yani e, bununla ilgili erkekler de suçlu, kadınlar da suçlu ama biraz da kendi içimizde aramamız gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum. Yani ben e, şöyle söyleyeyim, ben beş tane oğlum var benim.
Allah bağışlasın maşallah.
E, ben e, çocuklarım okula giderken ya da markete alışverişe gittiğimizde e, beş tane çikolata almam. Bir tane çikolata alırdım, beşe bölerdim.
Hani siz nerede yaşıyorsunuz diyeceksiniz.
Daha kanaatkardık diyorsunuz yani.
Evet, yani onu demek istiyorum. Yani daha kanaatkardık ve azla yetinmesini biliyorduk. E şimdi azla yetinmesini de bilmiyoruz. Ee, Bütün çocukların elinde cep telefonları, oyun, sosyal medyadalar, oyun oynuyorlar. Yani o cep telefonu yetmiyor, daha üst modelini istiyorlar. Aileler o üst modelini alabilmek için e, takside giriyorlar, kendilerini zorluyorlar.
Evet.
Hatta ona e, oyun konsolu alabilmek için kredi çeken aileler, kredi başvurusunda bulunan aileler var. Ben dün hatta e, bir arkadaşım bir oyun e, şeyine baktı. otuz beş bin lira. Ben şaşırdım yani otuz beş bin lira verip de bir çocuğu için oyun makinesi alan bir insanın yani ev halini düşünemiyorum yani. Hani birçok e, sebepler hep e, aile içi huzursuzluğa sebep oluyor. Bunun da akabinde e, boşanmalar artıyor.
Evet.
E, evlilikler e, sallanır duruma geliyor. Ne bileyim işte bunun sonucunda da aileler birbirlerinden uzaklaşıyorlar. En sonunda öyle bir hale geliyor ki yani maalesef e, cinayetlere kadar gidiyor bu.
Evet. Evet. Şimdi e, çok güzel anlatıyorsunuz. Kimisi ekonomik temelli, kimisi sosyolojik temelli pek çok sorun e, birleşiyor.
Evet, maalesef.
E, ekonomik temelli olarak esas alacak olursak, e, dediğiniz yani bir tek babam çalışırdı. Beş kişilik aileyi geçindirirdi. E, bugün böyle bir şey e, mümkün değil. E, bu aslında aynı zamanda e, toplumdaki rolleri de insanların psikolojisini de etkiliyor. E, bir baba figürü düşünün. E, akşama kadar çalışıyor. Belki iki iş yapıyor ama e, ailesini geçindiremiyor.
Geçindiremiyor.
Yani dolayısıyla kendi babalık figürünü sorgulamaya başlıyor. Yani kendi içinde de psikolojik olarak problemler yaşıyor.
Evet,
E, yani ben mesela yirmi dört Ocak kararlarını, iki bin bir krizini, daha sonraki krizleri e, hatırlıyorum. Bunlar belki ağır krizlerdi ama e, hiçbirisinde e, asgari ücretin yarısını ev kiralarının geçtiğini hatırlamıyorum. Bugün asgari ücret e, ev kirasını sadece karşılamaktan bile e, karşılamaya bile yetmiyor.
doğru. Yetmiyor, yetmiyor. Doğru.
Açlık sınırı resmi açıklamalara göre yirmi altı bin lira olmuş. Ama asgari ücretimiz e, yirmi iki bin lira.
yirmi iki bin lira.
Emekliye veriyoruz on dört bin lira. Böyle bir yerde e, baba babalığını hissetmiyor. E, anne anneliğini yapamıyor. Dolayısıyla e, sosyal psikolojik pek çok sorun e, buradan ortaya çıkıyor.
Şimdi anne iş hayatına e, e, atıldığında bu sefer babanın e, görevini de üstlendiği için bu sefer e, dediğiniz gibi baba psikolojik olarak eziliyor, görevini tam yapamadığını düşünüyor. Anne hem annelik görevini yaptığı gibi aynı şekilde babalık görevini de üstlendiği için bir tık daha ön plana çıkıyor. Bu sefer de ister istemez ailede o da problem yapıyor.
Evet ve tabii siyasetin e, toplumun temel değerlerini aşındırması da burada var. Yani din, dini inançlar dahil olmak üzere siyasette aşındırılmayan hiçbir değer kalmadı neredeyse.
O orası öyle evet <laughs> maalesef.
Evet. E, burada tabii e, kadınların e, siyasetini falan konuştuk. Siyasette etkin olması, daha fazla katılması. E, çalışma hayatında da kısmen söylediniz. E, daha fazla çalışma hayatına dahil olabilir. Bu konudaki engelleri, problemleri de anlattınız. E, kadınların daha çalışma hayatına daha fazla dahil olabilmesi için, kadın istihdamının artırılması için neler yapılabilir, neler düşünülebilir? Bu konuda var mı önerileriniz, görüşleriniz?
Yani şimdi şöyle, e, bizim e, özellikle kadın kooperatifleri üzerine yapmış olduğumuz şu an e, çalışmalarımız var.
Evet, çok güzel.
Kadınların birlik olarak işte özellikle de ev hanımlarının boş zamanlarını değerlendirmeleri ve bunu da kazanç olarak aileye katkı sağlayabilmeleri için kadın kooperatifleri üzerine özellikle belirli konularda çalışmalarımız var. Bunu parti bünyesinde de yapıyoruz ve kadınların iş hayatına daha tecrübeli, daha bilerek adapte olmaları yani ve iş gücünün tam olarak karşılığını alabilmesi için özellikle üzerinde duruyoruz bu konunun. Onun dışında yine dediğim gibi kadınların bu konuda bilinçlenmeleri ve belirli bilgi birikimlerini sağlayabilmeleri için kurslar. Kursların önemi çok büyük. Bunların da işte belediyelerin açmış olduğu kurslar var. Ondan sonra meslek edindirme kursları gibi.
Meslek edindirme kursları, evet.
Bunların da bazı yerlerde evet temelini oluşturuyor ama hani e, iş istihdamı sağlamıyor. Yani bir yerden sonra kurs şu an birçok üniversite bitiren öğrencimizin iş bulamadığı gibi aynı şekilde birçok kursumuzu bitiren kadınlarımız da iş bulamıyorlar. Daha çok işte bu ara eleman dediğimiz yani işte iş yerleriyle ortak çalışmalar yaparak bu kursları bitiren kadınlarımıza iş imkanı sağlama noktasında da partimiz adına yaptığımız teşvik, yani teşvikler var.
Teşvikler düşünülebilir ya da ya da bir ürettiği ürünlerin pazarlamasını, satışını sadece internet üzerinden değil de pazarlar, normal pazarlarda da satış konusunda imkanlar oluşturulabilir.
Pazar, evet yani işte bu e, pa, normal pazarlar olabilir, kadın pazarları e, oluşturulabilir. Onun dışında e, belediyelerin e, sağlayabileceği ya da devletin sağlayabileceği belirli alanlarda e, kadınların e, satış yapabileceği ya da dediğim gibi dük, iş yeri açmak istediklerinde teşviklerle e, bu çalışmalara destek olabileceği gibi e, bunlarla ilgili yapmış olduğumuz çalışmalarımız yine var.
Yani biz e, kadının her alanda e, kendini gösterebilmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz parti olarak, öyle söyleyeyim.
Çok güzel. E, son olarak e, söyleyecekleriniz varsa onları da alalım. E, zamanımız da ilerledi. E, ve e, genel olarak da kadınları Milli Yol Partisi'ne çağırırken, e, beraber siyaset yapmaya çağırırken neler söylemek istersiniz?
Hı hı. Hı. Şimdi şöyle, e, bizim bir hedefimiz var. Yani kadın ya da erkek ayrımı yapmadan, e, şu an ülkenin e, içinde olmuştu, içinde olduğu durum malum. Ekonomik kriz, hukuk e, ve adaletin olmaması, e, sağlık hizmetlerinin e, hakkıyla yürütülmemesi, yirmi yılı aşkın bir süredir iktidarda olan e, bir hükümetin e, düzgün bir eğitim politikasının olmaması ve yapboz tahtasına dönmüş bir eğitim sisteminin olması ve onun akabinde yetişen çocuklarımızın şu anki durumunu da görüyoruz. Ee, ve e, bunların sonucunda da e, ben e, bütün e, halkımızın kadın erkek ayırmadan, genç ayırmadan bütün halkımızın e, Milli Yol Partisi çatısı altında birleşmesini ve e, bu partiyi e, iktidara taşımasını e, istiyorum ki gerçekten çok güzel projelerimiz var, çok güzel çalışmalarımız var ve e, biz iktidar olduğumuzda e, bu projelerimizle geleceğiz ve e, elimizden geleni sonuna kadar yapacağımıza da inanıyorum.
Sayın Neşe Ecel, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Evet sevgili takipçilerimiz, bugünkü YouTube yayınımızda Milli Yol Partisi Kadın Kolları Genel Başkanı Neşe Ecel Hanımefendi'yi ağırladık. Siyasette, çalışma hayatında, toplumda, ailede kadını konuşmaya çalıştık. Yayınlarımız devam edecek. Bir başka yayında görüşmek üzere. Tekrar hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.